Haydi bismillah. Başlayalım.
Başlayalım, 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 başlayalım.
Adam atlamadı lan. Adam atladı.
Bir kişi gel gel.
3 kişi.
3.
Aşağı katta.
Bir kişi daha alması gerekmiyor muydu?
Yo yo, aldım.
Dikkat et, Toki'nin önünde adam var.
Tamam, sakin. Araba geliyor.
Ya bildirim mi, durun.
Benim oyun takıldı ya adam vururken. Dikkat et, canını fulla. Hızlan yanıma gel, kaldırmaya gideceğiz.
Geliyorum. Anasını satayım. İkide bir bildirim gelip durdu bir anda.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel.
Ay mı?
Sen mermiyi çok boşa harcıyorsun. Biz sakin olsan. Ya benim de yapacağım bir şey yok. Mecburen vuruyorum. Gel şu M24'ü alalım.
Dürüst.
Geliyorlar.
Geliyorum üst kata.
Şurada mı ne herhalde birisi de. Nasıl? Sukul sıkıyor.
Oy.
Mermi aldım.
Tokyo.
Tokil işte ya, pardon. Bir yerini görsem. Sen bir sabit kal. Heh, gördüm. Tek görme. Çok güzel vurdum.
Diğeri nerede dediydin?
Diğerini tam yanlış görmediysem orada bir yerde. Dur bekle. Vereceğim info. Bir mermi alayım. Ya şurada bir yerde birisini gördüm ama.
Gidelim de bir ya.
Gel biz şunu bir çekelim anasını satayım.
Ufaktan anlayan.
Ses geliyor mu? Alo. Duymuyor herhalde. Neyse.
Geliyor geliyor.
Sana demiyorum ya, adamla konuşuyordum. Alan Suriyeliymiş ama. Oo, alana gitmemiz lazım ya sabah. Gel gel.
Gelsene bir. Tamam.
Adam uçuyor buradan.
Dur bir tane şu kelebek bulursam mı?
Adam var burada. Ona gidiyorum.
Ya Enes abi ne yapıyorsun?
Ne oldu lan?
Lan oğlum adama vuruyordum, aim'im bozuldu. Al onu. Kelebek var. Yürü gel şu arkadaki lavuğu da vuralım. Arkaya adam atladı. Bulaşmasak mı hiç ya? Alana gidelim bence. Hiç uğraşamam.
Arkadaki adama git.
Tamam, gel buraya gel. Nereye sıkıyorsun gel. Ölmedi lan. Gel. Şurada alanı oynayalım ya.
MG mi Groza mı?
MG ya.
Ya da bu el Groza ya. Bayağı da beri oynamıyor.
Alda adam var ama. Önümde. Vur hadi vur. Gel şu arabayı alalım. Neyse burada kalalım.
Dursana bir. Adam mı var orada?
Nerede?
Aşağıda.
Evet.
Marked a location.
Sıkma. Aa body de ayaktan. Gel oynayalım. Sür onu. Tamam şu evde zaten.
Watch out!
Pardon.
Yok lan, sıkıntı yok.
Helalsin. Arkadaşı vardı ama onun.
Araba arkada kaldı. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Arkalayabilirim yani.
Bekle dur, acele etme, geleceğim ben. Helal. Dayanabilir misin biraz?
Son iki. Dayanamadan bitiririm hele.
We are number one.
Helal.
Güzeldi.